Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuna da devam ediyoruz. Devam edelim ya, neyse. Devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama bugün on iki Temmuz mega kutular geri döndü. Bakın yazıyor burada zaten. Klasik savaş etkinliği Rico için ücretsiz bir hiper şarj kostüm kazanma şansı, yeni oyun modları, kostümler ve mega kutular. Mega kutular geri döndü. Başlıkta bu. Şimdi hemen buradan çıkalım. Evet, çok heyecanlıyım. Çünkü diğer hesabımda açtım. Bir tane e, şey var. Markette ücretsiz mega kutu var. Sizlerle birlikte iki hesabımda da açacağız bunları. Bakın klasik neydi bu jetonların ismi? Ee, unuttum şimdi ismini ya. Neydi bunların ismi? Jeton toplayıcı mıydı? Yok. Jeton işte. Jeton diyelim. İsmini biliyordum da unuttum. Şimdi hemen markete gidiyoruz ve marketten ne yapacağımıza karar veriyoruz. Yani karar veriyoruz dedim. O mega kutuyu alacağız hemen. Ee, şimdi hemen girelim. Ne oluyor? Mesajları sevmiyorum. Hah, burada. Ücretsiz mega kutu. Böyle. Burada teklifler var. beş tane mega kutu iki yüz elmas. on tanesi dört yüz. yirmi tanesi beş yüz elmas değerinde. Başka herhangi bir şey yokmuş. Ee, sonra burada ya bir saniye ya, çık şuradan. Hay arkadaş. Niye çıkamıyorum? Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Çık. Çıktım. Bir saniye. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkamıyorum. Neden? Hay Allah Allah. Abi neden çıkamıyorum? Niye hep dı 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 diye mesaj geliyor ayrıca? Sıkılıyorum. Takipçilerim, özür dilerim arkadaşlar. O telefonu açar açmaz şey yaptım, kasıyor. Şu mega kutular diyor. Fırsat paketi. Bir saniye, hemen şimdi göstereceğim size. Oyun kasmazsa tabi. Bana ne oğlum Eroni'den? Niye girmiyor? Arkadaşlar bir saniye, ben girsin geleceğim. Heh.
Videoyu kapattım. Sonra hemen geldi. Bakın arkadaşlar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi gün. Evet, yirmi gün boyunca bunları alabileceğiz. Burada tamı tamına kırk tane mega kutum var. Kaç tane var burada? yirmi, elli iki çarpı kırk. Evet, burada kırk tane mega kutu var. Eğer on taş kazanırsam buradaki mega kutuyu alacağım, iki tanesini. Hemen sonra çıkalım buradan. Hemen şimdi ücretsiz mega kutuyu alacağız arkadaşlar. Hemen girdim. Evet. Oo. Hadi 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 hadi. Bu arada arkadaşlar, ee, bugün yoruma mega kutu yazanların yorumuna kalp atacağım. Evet. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Oyun niye bu kadar kasıyor onu anlayamadım. Yani bu kadar kasmazdı. Heh, geldi. Evet, o güzel an. O güzel an. Açıyorum. Açtım. üç yazdı. Aga be. elli dokuz tane güç puanı. altmış beş tane mücevher. yüz tane jeton katlayıcı. yirmi beş tane de altın. Yani üzdü biraz. Neyse, ikinci hesabım da var. Allah'tan var yani. Benim daha bir sürü hesabım var. beş tane. Ee, bir bu var. Ana hesabım. İkinci hesabım. Ee, başka telefondan var. üç dört ee, beşinci hangisiydi? Beşinci, beşinci de ikinci telefonumda ki olan. Şimdi hemen buna ikinci hesabıma geçeceğim. Bir saniye videoyu durdurayım. Belki e-posta falan vardır. Evet arkadaşlar, bu arada ekran da böyle. Bu şekilde ekran. Yani eskileri hatırlatıyor. Çok iyi. Ha. Ben daha bununla şeyi bile açmamışım, baksana. Ben daha bunu bile açmamışım abi ya. İlk önce bunu alalım. Çok iyi. Bakın. Burada da ayrıca şeyler var. Bunları da alalım. Bu hesabım da çok iyi arkadaşlar. Ben bu hesabımı da seviyorum. Ya beş tane hesabım var. Hepsinde de on tane mega kutu açmam gerekiyor kostüm almak için. yirmi günde on tane mega kutu açar mıyım sizce? Neyse. Bakın hiper şarj diyor. Ben bunu hala alamıyorum. Çünkü on bir seviye şelim yok. Hemen geldim buradan ücretsize. Bakalım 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 bakalım. Oh, çok iyi ya.
Zaten tahmin ediliyordu ücretsiz mega kutu geleceği. Ben böyle iki üç tane veri falan zannediyordum ama bir tane verdim. Keşke iki tane veya üç tane verseymiş. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bastım. dokuz elmas. Oha. elli güç katlayıcı, D P katlayıcı, kırk altı şey, yirmi sekiz tane de bunlar. Ya en iyisi dokuz elmas oldu arkadaşlar, yani bayağı fazla. Çok iyi. Yani ben bu kadar iyi bir şey görmedim arkadaşlar. dokuz elmas çıktı ya. <laughs> Oha. Oğlum dur, nasıl alayım ben on tane? O kadar elmasım mı var? Şimdi hemen çıkabilsem. Çıkamıyorum. Ama ben çıkayım geleyim. Yan hesaba geçip geleceğim ben. Arkadaşlar burada jeton almak için bir tane maç oynamak isterim. Tek hesaplaşma oynayabiliyorsunuz. Yani çift oynarsanız gelmiyor ama tek oynayınca geliyor burada. Yani ben iki tane çift oynadım gelmedi. Bir tane tek oynadım geldi. Kulübüm yok. Neden benim kulübüm yok? Neyse boş verin. Çok önemli değil. Çok da umurumda değil yani. Arkadaşlar burada Ayna Savaşı ve Trumpet diye bir e, iki tane harita geldi yeni. Çok iyi ya. Bu Ayna Savaşı'nda herkes aynı. Aynı e, karakter. Mesela sizde mesela benim yan hesaplarımdan birinde Mortis yoktu, Spike yoktu. Bana Mortis'le Spike'le oynattı. Onunla şeyiniz olmasın. Şu Trumpet'ti. Ayna Savaşı'nda da herkes aynı arkadaşlar. Bak mesela Ayna Savaşı'nda mı? Evet, Ayna Savaşı'nda bugün Mortis oynayacaklarmış. Mortis oynanıyormuş. Şimdi hemen bunu kazanmam lazım bu maçı. Sonra ana hesabıma geçip oradan da bir maç kazanacağım. Hatta iki maç da olabilir video yetişirse. Yetişir de. Hatta burada iki maç oynayayım. Yan hesaptan da iki maç oynayacağım. Yan hesaptan dört maç oynayacağım pardon. Diğer hesap, diğer haritaları da göstereceğim size. Bu yan hesaptan iki maç. Çünkü bu yan hesap. Abi ne oluyor şu an, bir saniye. Korkuyorum. Korkuyorum. Daha demin çok pis sıktılar bana. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Gelme gelme. Abi Allah rızası için gelme ya. Bana bir tane çaksa. Baksana. Bak bak bak. Zınk.
Canımı sekiz yüz beşe on beşe kadar indirdi. Abi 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 özür dilerim abi. Abi sensin abi, al hepsini abi. Abi vurma abi. Ölüyorum. Ben pusuyorum abi buraya ya. Bak şimdi gelip bana saracak bak. Bak bak. Diğeri nerede? Kapışıyorlar, kapışıyorlar, kapışıyorlar. Aha, onu da aldı. Gel lan buraya. Ben seni almaz mıyım? Oğlum benim ismim de Muhammed, seni alırım. Gel. Ne oldu? Ne oldu paşam? Ne oldu paşam? Bize on yük falan sökmez koçum. Uza. Bak birinci olduk, on kupa. Net. Kapat. Hemen hemen hemen. Gizemli. E, aa, efsanevi diyecekken. Gizemli. Bismillahirrahmanirrahim. Aga be. Evet bir şey geldi herhalde. Değil mi? Bir şey gelmedi mi? Gelmemiş. Evet arkadaşlar bir tane jeton geldi. Sen şuradan ödül gelmiş. Almazsam çok bozulurum. Evet bir tane daha stratejisi. Bundan da efsanevi yazarsa var ya. Bismillah. Bismillah. Gizemli. Bismillah. Bismillah. Lan gizemli yazdı. Bismillah. Ne çıktı? Bibi. Bibi'ye kostüm. Şeker Bibi mi? Neydi lan bunun ismi? Şeker Bibi miydi? Lollipop Bibi. Oh my god. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar burada da böyle e, Mac kutu klasik etkinliğe kalan süre. Yani on dokuz gün yirmi bir saat sonra gidecek. Gidecek. Şimdi bir tane aldık ya mega kutu. Şöyle Hükümdar Rico kostümü bu. Mesela Rico'yu on bir seviye yapın. Alın hiper şarjını. Bu hiper şarjı açınca bu kostüm olacak. Hiper şarjı açmazsanız hemen göstereyim bir saniye. Bu kostüm. Hiper şarjsız da böyle. on tane mega kutu açarsanız mega kutuların içinden bu çıkacak. Net, emin olun. O kostümü denemek isterdim ama yan hesapta denerim şimdi. Şimdi e, hangi haritaya girsem? E, temizlik mi? Temiz, temizlik. Temizlik. Okey, okey. Bir saniye. Belim ağrıdı ya. Arkadaşlar bu arada siz kaç tane mega kutu açtınız onu yazın. Bir de mega kutu yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Kalpliyorum. Abi gelme abi. Lan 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 lan. Oğlum beni niye donduruyorsun? Ayağım kaşınıyor.
Aha aha. Lan sen kimsin, benim kardeşimi alırsın. Oha. Oha be kardeşim ya. Burada Dynamike seçeceksin ha. Ya çüş çüş. Burada Crow seçmemem. Oha be kardeşim ya. Şunu yavaşlattım. Sıktım. Oğlum benimle sinsi oynayacaksınız lan. Ya ben niye yaptım şimdi öyle bir hareket? Arkadaşlar süre yetişmeyecek galiba. O yüzden hemen yan hesaba geçip geliyorum. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar bu hesabımda kırk dört tane karakteri var artık. Karakter var artık. Pearl beni bir de Tara çıkardım. Yani Tera. Çok iyi. Şu an Draco'yu açıyorum. Ama bir türlü açamıyorum. Neyse. Şimdi hemen düzgün bir karakter seçim oynamam gerekiyor. Mesela ortada ne gider? Tara gider bence. Hemen girdim. Bu arada arkadaşlar ee, yüz elli kupa altı mı yüz kupa altı mı ne? Ee, bot. Arkadaşlar o yüzden böyle yeni aldığınız bir karakter varsa onları kasmayın. Yani kasmadıysanız şu an oynayabilirsiniz o karakterlerle. Çünkü o yüz yüz elli kupa altı bot. Öyle söyleyeyim. Benim dingiller gitti. Poco'yu öldü. Lan mister Bean'miş. Gel lan buraya. Ben boş boşuna niye ulti atıyorum? üç tane yük yeter bana. Ayağımdan sinek ısırmış, kaşınıyor bir saatten beri. Hepsi senin suçun var. Tamam. Oğlum, oğlum gelme gelme gel lan dedim de şaka yaptım ben ya. Abi ben anlamadım. Canın kaç? Canın kaç ha? Gelsene V S V S. Uf. Beleşük, beleşük, beleşük. Nerede beleş? Oraya yerleş. Hadi bakalım. Beleş, beleş, beleş. Arkadaşlar bu arada ee, mega kutuların gelmesi çok iyi oldu. Size en fazla mega kutudan kaç yazdı? Yorumlara yazabilirsiniz.
Bir de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Dediğim gibi üç günde bir video gelecek artık. Bilmeyenler için söyleyeyim. üç günde bir. Bir hafta çok uzun bir süre. O yüzden üç günde bir. Bu salak Frank niye şeyini kullanmıyor? Abi özür dilerim. Gel lan şimdi. Zınk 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 zınk. Hadi bakalım. Eksi. Hemen cidik aldık. İki tane görev tamamlandı. Mük. Hadi. Ya zaten bir iki tane gizemli yazdım. Şimdi bana çıkan şeye bak. Allah rızası için. Hadi bakalım. Şimdi ne gelmiş bana? Ne gelmiş? Allah'ım inşallah on elmas gelmiştir. Ya Rabbim. Al işte. Gene Ender, gene Ender, gene Ender, gene Ender. Bıktım Ender'den. Arkadaşlar. <laughs> Neyse aklıma bir şey geldi ama söylemeyeyim. Şimdi. Oğlum ben niye dükkana girdim? Çık dükkandan çık. Oğlum ne oluyor? Heh, dur. Harita seçecektim. Unutmuşum. Özür dilerim. Ben şu an ne oynayayım? Ayna savaşı mı, trumpet mi? Trumpet. Ee, ne oynasam bu ortada? Ne oynadığım önemli değil. Zaten girince o bana şey yapacak. Kol seçtirecek. Bu arada arkadaşlar çok arka plan çok iyi olmuş ya. Ana ekranın da arka planı sade, klasik. Eskiden olduğu gibi. Çok büyük. Bak arkadaşlar bende bu kostüm adam, bendeki kostüme bak, adamdaki kostüme bak. Ne oldu? Ne şablonu? Lan sıkmasana. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Kral nerede kral? Kral. Bismillahirrahmanirrahim. Kral mı muymuş? Nasıl kral lan? Dingil. Ding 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 ding. Hocam sıkma ya. Oha. Adam yargı dağıttı be. <clears throat> Altıncı sıradayız. Çok iyi ya. Çok iyi. Yedi. Yedi. Hocam gelme ama. Bak gelme. Aklını alırım. Ben ona gelme dedim. Ben ona gelme dedim. Hocam siz dondurabiliyorsunuz da ben niye donduramıyorum acaba?
Burada her şey on bir seviyesi. Ben niye donduramıyorum? Oha be kardeşim. Çüş ya çüş. Teke tek gelin lan. Nerede o patron? Şimdi onu. Patron nerede? Ben onu bir yiyeyim. Lan dingil patron. Roma. Bak Roma yazmış bir de. Roma'sın ama bir tane adamlığını görmedik. Double kill. Abi özür. Oğlum ben kimi öldürdüm? Ben yürü. As, Dynamike oğlum beni aldır lan. Dynamike alır beni. Hadi lan oradan. Dingil o kadar da değil. Bak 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 hele hele. Gel bakayım gel. Dördüncü sıradayız. Yenilmek istemiyorum. Şu an orada çok manyak bir savaş dönüyor orada. Hocam gelme ama. Ölüyorum. Niye ölüyorum? Niye ölüyorum? Ben ölemem. Lan beşinci sıra ne? Gene yenildik arkadaş. Video yirmi dakika olmuş. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Bildirimleri açın. üç günde video geliyor. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.